Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün probiyotikli yoğurt mayalıyoruz. Sindirim sistemi, bağışıklık sistemi ve kemik sağlığımız için probiyotikler çok önemlidir. Probiyotikli yoğurdumuz için farmasinin probiyotik kapsülünü kullanıyorum. iki kilo yoğurt için iki kapsül kullanıyoruz. Kapsülleri açıp içindeki tozlarını mayalayacağımız yoğurdun içine ilave ediyoruz. İlk defa yoğurt mayalayacaklar için ben serçe parmağımı e, sütün içine batırıp dayanabileceği sıcaklıkta olduğunda yoğurdumu mayalıyorum. Evet, probiyotiklerimizi iyice karıştırdık yoğurdumuzla. Artık yoğurdumuzu mayalayabiliriz. Kapaklarını kapatmadan fırının içinde dört saat bekletiyoruz. Sonra dolaba alıp bir gece bekletirseniz kıvamı çok daha güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.